Sinemada eski zamanda mezaristanda yatanların vaziyeti hayatiyeleri göründüğü gibi, yakın bir istikbalde mezaristan ehli olanların müteharrik cenazelerini görmüş gibi oldum. Geceleyin Üftade Hazretleri'nin türbesinin orada böyle dua ediyoruz. Birisi de oraya gelmiş. Mübarek bir zat böyle. O da orada dua ediyor. Aşağıda da meyhaneler var yani dibinde. İnşallah Cenab-ı Hak temizler oraları. Çünkü o mübarek zatın türbesinin dibinde o meyhaneler çok çirkin yani, çok kötü. Oradan ses geliyor yukarıya. Bir tane müzik açmışlar, son ses. Bağırıyor adam, ben nerede <laughs> yanlış yaptım diye. <laughs> O da diyor ki nerede doğru yaptın ki sen diyor. <laughs> Baktım. Şimdi yani o da aslında meselenin farkında. Yanlış yapmış bir yerde yani. O da biliyor. Vicdan var ya. Nerede yanlış yaptım? O da diyor ki ona nerede doğru yaptın ki sen diyor. Baktım doğru söylüyor. Yani gidişatın yanlış olduğunun o da farkında. Çünkü fıtrat var, fıtrat. Vicdan var. Vicdan muhakeme diyor. İçeriden dürtüyor onu. Bir şeyler yanlış gidiyor diyor. Bu böyle olmaması lazım. Ya. Arabadan birkaç ses geldi mi ne diyoruz? Ya bunda bir şeyler var. Bir şeyler yanlış gidiyor. Hemen onun gibi şimdi insanın iç dünyasından sesler yükseliyor.